Merhabalar. Bugün Hyundai Bayon almayı düşünenler için çok kritik bir konuya odaklanıyoruz. Yani bu Jump, Style ve Elite donanım paketleri arasındaki farklar neler? Ekim 2025 itibariyle güncel durumu konuşacağız. Amacımız da hani sizin için en doğru paketi bulmanıza yardımcı olmak. Çünkü sadece kozmetik farklar yok. Konfor, teknoloji, güvenlik, bayağı ciddi ayrımlar var. Gelin bu konuyu biraz deşelim bakalım.
Kesinlikle çok yerinde bir inceleme olacak. Önemli olan sadece özellik listesi değil bence. Bu özellikler neden önemli, kime hitap ediyor, asıl olay bu. Hatta başlangıç seviyesi bile şaşırtıcı derecede dolu gibi, değil mi?
Aynen öyle. Hadi Jump paketiyle başlayalım. Hani giriş seviyesi diyoruz ama yabana atmamak lazım. Bakın 6 hava yastığı, ESP, yokuş kalkış desteği bunlar standart. Güvenlik temel seviyede tamam. Manuel klima var evet ama hız sabitleyici de standart. Asıl sürpriz bence 8 inç dokunmatik ekranın standart olması. Apple CarPlay, Android Auto desteği var. Geri görüş kamerası, arka park sensörü bunlar da cepte. Yani bütçesini düşünen ama hani temel güvenlik ve multimedyadan da vazgeçmem diyenler için harika bir başlangıç noktası.
Doğru, doğru. Temel ihtiyaçlar için kağıt üstünde oldukça yeterli duruyor. Fakat şunu belirtmek gerek, manuel klima var dedik. İç ve dış tasarım detayları biraz daha, nasıl desem, sade. Yani Jump paketi daha çok işlevselliğe odaklanmış. Lüks beklentisi yoksa, hani güvenli olayım, telefonumu bağlayayım yeter diyorsanız ideal. Elimdeki verilere göre de, evet, güvenlikten ödün vermeden en uygun fiyatlı bayon bu.
Evet, fonksiyonellik ön planda. Peki biraz daha fazlasını isteyenler için işte orada Style paketi devreye giriyor ki sanırım en popüler seçenek de bu, değil mi?
Muhtemelen evet. Orada işler bayağı değişiyor.
Aynen. Jump'taki her şeye ek olarak o çok konuşulan 10.25 inç tamamen dijital gösterge paneli geliyor. Şu hayalet dedikleri.
Hı.
Otomatik dijital klima, anahtarsız giriş ve çalıştırma, ön sis farları, karartılmış arka camlar ve tabii ki 17 inç elmas kesim jantlar.
O jantlar görünümü çok değiştiriyor gerçekten.
Kesinlikle. İçeride de deri direksiyon, ambiyans aydınlatması, yağmur sensörü, yani tam bir denge paketi diyebiliriz.
Style, konfor ve teknoloji algısını belirgin şekilde yukarı çekiyor. O dijital gösterge ve otomatik klima mesela günlük hayatı çok kolaylaştırır. 17 inç jantlar, evet, görünüm harika ama belki bazı yollarda konfordan biraz ödün verebilir, onu da ekleyelim. Ama genel olarak fiyat performans açısından çoğu kullanıcı için en mantıklı nokta burası gibi duruyor. Hani lüksle maliyet arasında iyi bir denge.
Tam bu noktada lafı gelmişken ufak bir hatırlatma yapalım. Bu incelemeyi faydalı buluyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteğinizle böyle içerikleri daha çok yaparız. Evet, devam edelim. Zirveye çıkıyoruz. Elite paketi.
Evet, Elite.
Style'ın üzerine ne koyuyor derseniz, bence en önemli fark gelişmiş güvenlik sistemleri. Şerit takip asistanı, LFA, yani direksiyona hafifçe müdahale edip şeritte tutan sistem. Şeritte kalma asistanı, LKA, bu da uyarıyor, gerekirse daha aktif müdahale ediyor ve ön çarpışma önleme asistanı, FCA, öndeki aracı takip edip risk anında fren yapıyor. Bunlar gerçekten hayat kurtarabilir.
Kesinlikle. Elit paketini asıl farklı kılan şey bu aktif güvenlik donanımları zaten. Özellikle ailesiyle seyahat edenler veya güvenliği en üst düzeyde tutmak isteyenler için bunlar kritik özellikler. Tabii teknoloji de zirvede. 10.25 inç, bu sefer navigasyonlu multimedya ekranı var. Bose ses sistemi geliyor, kablosuz şarj, ön park sensörleri, LED ön farlar, LED stoplar, yani her şey dahil bir paket bu.
Yani hem güvenlik takıntılıları, ki bu iyi bir takıntı, hem de teknolojiden, konfordan hiç ödün vermek istemeyenler için biçilmiş kaftan. Biraz şımarıklık gibi ama güzel şımarıklık yani.
Ama tabii maliyeti de ona göre. Herkesin tüm bu özelliklere ihtiyacı var mı? O ayrı bir tartışma konusu. Bir de çok önemli bir nokta var, onu atlamayalım. Özellikle ikinci el alırken model yılına çok dikkat etmek lazım.
Hı hı, evet.
Şöyle ki, elimdeki verilere göre mesela 2024 makyajıyla birlikte bazı özellikler alt paketlere standart olarak gelmiş olabilir. Veya tam tersi bazıları çıkmış olabilir. Yani bir style paket alıyorsunuzdur ama bir önceki yılın elit paketindeki bir özellik onda standarttır belki. O yüzden ilgilendiğiniz aracın donanım listesini mutlaka şasi numarasından ya da detaylı ekspertizle kontrol edin. Sadece ilana veya satıcının sözüne bakmayın.
Çok haklısınız. Bu harika bir hatırlatma oldu, teşekkürler. O zaman şöyle bir özetleyelim mi? Jump, temel ihtiyaçlar için yeterli, hatta şaşırtıcı derecede dolu bir başlangıç.
Evet.
Style, konfor, teknoloji ve görünümde ideal dengeyi sunuyor. Muhtemelen en çok satacak olan da bu.
Büyük ihtimalle.
Elite ise güvenlik ve teknolojide en üst seviyeyi isteyenler için zirve noktası. Seçim tamamen sizin önceliklerinize, bir de tabii bütçenize kalmış.
Bu donanım seviyeleri arasındaki farkların bu kadar net olması aslında sizin için doğru aracı bulmayı bir nebze kolaylaştırıyor diyebiliriz. Her paketin kime hitap ettiği oldukça belirgin yani.
Peki son bir düşünce.
Tüm bu eklenen teknoloji, dijital ekranlar, güvenlik asistanları falan, sürüşten aldığımız o temel keyfi ne kadar değiştiriyor sizce? Yoksa daha basit, daha temel bir paketle de aynı yola, aynı hedefe ulaşmak yeterli mi aslında? İşte bu da üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru bence. Bir sonraki derinlemesine incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.